CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Özgür Karabat Kırmızı Çizgi'de konuğumuz. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Özgür Bey, yani adeta Ekrem İmamoğlu'nun yürütmeye çalıştığı kampanyaya baktığımızda karşısında işte Murat Kurum var ama Murat Kurum yalnız değil. Adeta ben tek siz hepiniz dercesine Ekrem İmamoğlu bir kampanya yürütmeye çalışıyor. Aslına bakarsanız biz bunu geçen yerel seçimde de görmüştük. Yani Binali Yıldırım'ın adaylığında da görmüştük.
Evet.
Peki iktidara bu kez sonucun farklı olacağını düşündüren nedir? Yani bu yöntem uygulandı ve bir sonuç alınamadığı görüldü. Ne dersiniz?
Ya şöyle, başka ezberleri yok. Başka imkanları da yok. Çünkü ellerinde devletin imkanlarından başka hiçbir şey yok. Ortada AKP diye bir şey kalmamış. Ortada bir parti devleti var ve devlet partisi var. Ve gözüken tablo ki geçen dönem mitil İstanbul'a atıyoruz diyenler tanıştıkları yenilgiden ders almamış gözüküyorlar. Oysa evet, siyasetçilerin, devletin bütün kadroları Ekrem Bey'in karşısında ama Ekrem Bey'in yanında olan 16 milyon İstanbullu var. Bunu 31 Mart'ta hep birlikte göreceğiz. <clears throat> Az önce kentsel dönüşümden bahsederken bir tablo yansıdı ekrana. Dikkatimi bir şey çekti. Kamu bankaları diyor, hibe diyor. Şimdi peki siz İstanbul'da kentsel dönüşüm AKP iktidarını sağlamak için mi yapılacak bir şeydir? Yoksa iktidarın çok daha öncesinden önemsemesi gereken, İstanbul'un hayatını önemsemesi gereken bir şey midir? <clears throat> Gördüğüm tablo şu. Kentsel dönüşümü siyaset için ve kendi iktidarları için önemsiyorlar. Yani mesela İstanbul'da daha önce deprem olsaymış, AKP iktidarda değilse oraya destek olmuyorlar bunlar. Ya da AKP iktidara gelmezse İstanbul'a destek olmayacak bunlar. İşte böyle bir <clears throat> kör vicdanla karşı karşıyayız. Orada ne vardı biliyor musunuz? Kamu bankaları diyordu. Şimdi soruyorum. Ekrem İmamoğlu'na bugüne kadar hangi kamu bankası kredi verdi kentsel dönüşümle ilgili? Ekrem İmamoğlu'na bugüne kadar devletin hangi kurumu hibe verdi vatandaşa? Dolayısıyla her neresinden bakarsanız bakın vicdansız ve partizan bir tutumla karşı karşıyayız. Mehmet Şimşek'e bir şey hatırlatmak isterim. İşin ekonomi, işin enflasyonu düzeltmek, işin işsizliği düzeltmek, işin yoksullukla mücadele etmek, işin faizleri arttırdı ama ona karşı yatırımların artmasını sağlamak, işin piyasada güveni sağlamak. Niçin bunları sağlayamıyorsunuz biliyor musunuz? İşte böyle partizanca davrandığınız için, işte böyle hukuku önemsemeden davrandığınız için, işte böyle siyasi ahlakı ve etiği önemsemediğiniz için bu işleri çözemiyorsunuz. Mesele sadece para politikası meselesi değildir. Mesele hukukla ilgilidir, siyasi ahlakla ilgilidir. Bunlardan uzaklaştığınız zaman ekonomi de bozulur. Kantarın ayarı bir yerden bir bozulursa siz bu işi düzeltemezsiniz. O yüzden ben geçen söyledim, tekrarlıyorum. Mehmet Şimşek, sen işine bak. Sen hastane kapılarında bekleyen vatandaşların sorunlarını çöz. Sen Emekli maaşları zaten düşük. Emeklilerin sorunlarını çöz. Bir de onlara hani ilaç kesintileri, hastane kesintileri falan var ya. Biraz onlarla ilgilen, onları çöz. Sen İstanbul'u bize bırak. İstanbul'da bir adayımız var. Bakalım o ne diyor, görelim bir mesela. O örneğin mesela Ordu Caddesi'ne Ordulular Caddesi mi diyor, onu bir görelim mesela. Yoksa Büyükçekmece'de Küçükçekmece mi diyor? Hemen Beykoz'un olduğu yakadayken karşı yakada Beykoz mu diyor? Onları bir görelim. <clears throat> İstanbul'a layık gördüğünüz bu acemiliğin hesabını vatandaş sormayacak mı sanıyorsunuz? Ortaya geri bir şey kalıyor. Gerçek aday Murat Kurum değildir. Gözüken tablo o ki Recep Tayyip Erdoğan hala kendini İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı sanıyor. Mehmet Şimşek de kendini İBB bürokratı sanıyor hala.
Özgür Bey, yani siz kaç seçim kampanyası dönemi gördünüz. Tecrübeli bir siyasetçisiniz.
Çok.
O yüzden şunu sormak istiyorum. Yani seçmen bunu nasıl okur? Yani aman ne güzel herkes arkasında böyle bir aday mı der? Yoksa tek başına kampanya yapamayan, başlı başına bir ülke gibi olan bir kenti İstanbul'u nasıl yönetir mi der? Yani bunu seçmen nasıl okur?
Bakın, seçmen şöyledir. Bu adam gerçek aday değil. Bu adam çok becerikli değil. Bu adam bakanlık döneminde olduğu gibi, bakın iddialı bir şey yok, sadece imza atmak için oraya gönderilmeye çalışılan bir aday denir. Bakın belli ki Murat Kurum çok yorgunluğa gelemiyor. Yorulunca hatalar yapıyor. Bunun anlamı şu, bakanken de yorulmamış. Bakanken de sadece bir orada kendine gönderileni imzalamış. Zaten kupon arazilerden sorumlu kim hatırlayalım. Kupon araziler Recep Tayyip Erdoğan haber vermeden kimse hiçbir şey yapamazdı. Dolayısıyla bakanlığı döneminde de çok yorulmamış ki burada hafif bir tempo görünce adaylıkla ilgili zorlanıyor. Vatandaş Murat Kurum'un İstanbul'la ilgili adaylıkta bile zorlandığını görünce İstanbul'u yönetemeyeceğine karar verir. Ben şimdi esas soruyu sormak isterim. İster AKP'ye, ister MHP'ye, ister Zafer Partisi'ne, ister DEM'e, ister İYİ Parti'ye oy vermeyi düşünen vatandaşlarımıza bir soruyu buradan sormak istiyorum. İstanbul'u kim yönetmeli diye bir soruyu herkes kendine sormalı. Muhakkak herkesin kendine göre çok kıymetli tercihleri var. Çok önemli tercihleri var. Ama şimdi karşı karşıya olduğumuz soru, kullanacağımız oyun tercihini etkileyecek soru şudur. İstanbul'u kim yönetmeli? İstanbul'u kim yönetebilir sorusunu sormalıyız ve ona göre karar vermeliyiz. Elbette siyasi tercihlerimiz var. Bunlar daha çok genel seçimlerde karşılık buluyor. Ama şimdi bir yerel seçimle karşı karşıyayız ve İstanbul'a bir belediye başkanı, İstanbul'a bir şehir emini seçeceğiz. Dolayısıyla soru çok önemlidir. İstanbul'u kim yönetmeli? İstanbul'u kim yönetebilir sorusunu tekrar tekrar sormalı yurttaşlarımız ve ona göre karşılık vermelidir.
Gördüğümüz şudur ki İstanbul'u aday döneminde bile acemiliklerle karşı karşıya bırakan bir aday kolay kolay yönetemez. Zaten kazanması da çok mümkün değil. Yurttaşlarımızın iradesinin sandıkta birleşmesi çok önem arz ediyor. Yurttaşlarımızın aklının, yurttaşlarımızın vicdanının sandıkta birleşmesi çok önemli. Vicdanı bilerek kullanıyorum. Deprem zamanında bile kendisine oy vermeyeceklerine, vermeyenlere hizmet etmediklerini Hatay'da söylediler. Hatay garip kaldı dediler. Şimdi İstanbul'da ne diyorlar? Eğer biz gelirsek kentsel dönüşüme kaynak aktaracağız diyorlar. Bu bir vicdan körlüğü değil midir? İstanbul'a, hani İstanbul sevdalısıydınız. İstanbul'a hizmet etmek için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı mı olmanız gerekiyor? Bu nasıl bir şey biliyor musun? Ya benimsin ya kara toprağın diyorlar İstanbul'a. Böyle bir sevdaları var. Sapkın bir sevda yani.
Evet, yani Hatay'da başladı bu bahsettiğiniz eğilim, kürsülerden duyduğumuz. Aydın'da da dile geldi, <clears throat> İstanbul'da da türlü vesileyle dile geldi. Biliyorsunuz Erdoğan bazen bir alan seçiyor, oranın uzmanı olarak bazı teoriler ortaya atıyor. Ekonomistim dedi, NAS teorisi ortaya attı, sonucu belli.
Evet.
Şimdi de bu kampanya döneminde görüyoruz ki bir siyaset bilimci gibi bir yerel yönetimler teorisi ortaya attı.
Evet.
İşte iktidarla yerel yönetim uyuşmazsa orada yaşayan vatandaş hizmet alamaz. Şimdi de bunu bir tehdit olarak duyuyoruz.
Evet. İktidar şimdi dün de şey dedi, çok komik. Çok komik.
Halbuki siz de diyorsunuz ki, evet, yani sizin bir açıklamanız var mesela, CHP'li bir belediye başkanı CHP'den seçilecek ama seçildiğinde rozetini çıkartacak diyorsunuz.
İktidarımız engelleniyor diyor.
Mesela Ankara'da bunun örneğini gördük Mansur Yavaş üzerinden.
Aynen. Bakın.
Yani şu aradaki farkı yan yana koyduğumuzda ya çok net görüyoruz ama siz nasıl değerlendirirsiniz?
Gözde Hanım, somut şeyler söylemek isterim. Bakın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Sosyal yardımlar geldiğinde kesilecek dediler. Ama arttı. 6 kat arttı. Peki 6 kat artarken nerelerde arttı? CHP'nin yönettiği Kadıköy'de, Bakırköy'de, Avcılar'da mı arttı? Yoksa AKP'lilerin olduğu Esenler'de, Bağcılar'da, Sultanbeyli'de mi, Sultangazi'de, Arnavutköy'de mi arttı? Bakın, hiç bize oy verip vermediğine bakmaksızın sosyal yardımları ihtiyaç sahibi ailelere dağıtan bir anlayışla karşı karşıya kaldık. Aynı şekilde sosyal yardımları geçtik. Bugün Ekrem İmamoğlu'nun yaptıkları açısına böyle navigasyona nokta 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 koysak bütün ilçelere eşit dağıldığını görürsünüz. Kaynakların bütün ilçelere CHP'ye oy veren ve vermeyen bakmadan eşit dağıtıldığını görürsünüz. Zaten adil olan, zaten insani olan ve zaten akla yatkın olan da budur. Modern yönetim biliminde gereği budur. Dolayısıyla biz bize hizmet vermiş vermemiş AKP'li, CHP'li, MHP'li diye bakmayız. Biz yurttaş gözüyle bakarız. Biz İstanbullu gözüyle bakarız. İstanbul'da yaşayan emekli, İstanbul'da yaşayan öğrenci, İstanbul'da yaşayan kadın, bu gözle bakarız. Kadınlara anne kart yaparız, öğrencilere yurt yaparız, öğrencilere burs veririz, çocuklara süt dağıtırız. Meselemiz burada bunlara bir parti kimliği dağıtmak değil ki. Yani yerel yönetimlerin zaten amacı hizmettir. Türkiye'yi kim yönetirse yönetsin. Yani İstanbul'u kim yönetirse yönetsin. Seçilenlerin herkesin başımızın gözümüzün üstünde yeri var ve herkese eşit hizmetle yaklaşmak bizim temel görevimiz zaten bu. Lüks bir şey de değil. Olması gereken bu. Ama karşımıza ne yazık ki modern yönetim biliminden uzaklaşmış, vicdandan uzaklaşmış, akıldan uzaklaşmış bir yönetim anlayışı var.
Evet. Bir yandan sizin çok yakından takip ettiğinizi bildiğim bir konu Kanal İstanbul. Yapacağız diye ısrarla, inatla açıklamalar bir anda yerini sessizliğe bıraktı.
Evet.
Ama yine de bu içimizi rahatlatmıyor. Çünkü bir taraftan da ihalelerin devam ettiğini görüyoruz. Hani geri adım attı iktidar gibi algılayanlar oluyor bu sessizliği. Ama ihalelerin sürmesi endişemizi <clears throat> körüklüyor. Ne dersiniz? Gerçekten Kanal İstanbul'dan bir vazgeçiş söz konusu mu? Yoksa kampanyayı olumsuz etkileyeceği için öyleymiş gibi mi davranılıyor?
Elbette ki yurttaşın tamamının bunu istemediğini görüyorlar. İsterseler bir anket yapalım. Mesela ben şöyle bir iddiadayım. Eğer İstanbullu Kanal İstanbul'u istiyorsa ben milletvekilinden istifa ediyorum. Anket yapalım. Referandum yapalım. Referanduma varlar mı? Bakın İstanbul'u, Kanal İstanbul'u referandumda istiyorsa yurttaş, ben milletvekilinden istifa ediyorum. Bu kadar iddialıyım. Peki Murat Kurum, eğer böyle bir durum yoksa adaylıktan çekilir mi? Ve Murat Kurum'a iddialı bir soru soruyorum. Bu konuda karar verici sen misin Murat Kurum?
Hah, ben de onu söyleyecektim.
Sen yarın...
Murat Kurum kendi kendine adaylıktan çekilebilir mi? Tenziple gelen afla gider İmamoğlu'nun da söylediği gibi.
Evet. Esas soru şu, şunu sormak isterim. Peki Murat Kurum Kanal İstanbul'u yapmıyoruz diye yarın bir açıklama yapabilir mi? Bu kadar, hani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ya, ben Kanal İstanbul'u istemiyorum diye bir açıklama yarın yapabilir mi? Bu kadar yetisi var mı? Bu kadar yüreği var mı? İstanbul'la ilgili belediye başkanı seçilse bile Murat Kurum'un en temel konularda karar verme hakkı olmayacaktır. Murat Kurum omuzunda davul tokmak başkasında olur diyeceğim ama şundan da çok ciddi şüphem var. Omuzunda da o davulu taşıyabilecek bir kuvvete sahip gözükmüyor. Davul da iki adım atarsa düşer.
Evet.
Omuzunda davul da iki adım. Dolayısıyla Murat Kurum'un İstanbul'la ilgili herhangi bir karar verme yetkisi yok. Kanal İstanbul konusu bilim dünyasında çokça tartışıldı ve sonuçları da anlatıldı. İstanbul'la ilgili sonuçları da anlatıldı. Bunun siyasi sonuçları var, Bunun gerçekten fiziki, jeopolitik sonuçları var, jeofizik sonuçları var ve bunların hiçbirisi Kanal İstanbul'u gerekli görmüyor. Zaten AKP'nin gerekçelerini de haklı gösteren bir şey yok. Peki neden istediler oraya bir kanal? Oraya bir Kanal İstanbul mu yapacaklar kendileri, yoksa bir Hürmüz Boğazı mı yapacaklar? Yani Katarlı, Suudlu, Birleşik Arap Emirlikli zengin ailelerin Boğaz'a nazır villaların olduğu bir yer mi yapacaklar? Orada bir Hürmüz Boğazı olarak tasarlanıyor ne yazık ki. Onlara verdikleri taahhütler var. Orada ne yazık ki işte Mehmet Şimşek diyor ya şirketler zengin olacak. İşte zengin olacak şirketlerle ilgili taahhüt ettikleri yerlerdir orası. Mehmet Şimşek'in koruduğu şirketlerin yerleridir orası. Mehmet Şimşek Türkiye ekonomisinin büyümesinden bahsetmiyor. Zengin olacak şirketlerden bahsediyor. Ve işte buradan bahsediyor. Mehmet Şimşek bütün kit kurumlarını satan adamdır. Özelleşmenin babasıdır. Sıcak para politikasının babasıdır. Şimdi Türkiye topraklarının satılmasının başındaki koordinatördür. Toprak satış CEO'sudur Mehmet Şimşek.
Evet. Şimdi bugün çok konuştuk programın ilk bölümünde. Emeklilerle ilgili konuda Erdoğan'ın geçimde en çok zorlanan kesim olduğunu kabul etmekle beraber emeklilere seyyanen 7 bin liralık zam yapacak kaynak olmadığını söyledi. Bir değil iki kere söyledi. Kabine sonrasında da söyledi. Kütahya mitinginde de. Yani biz Erdoğan'ın yok demesine pek alışık değiliz. İkidir böyle para yok demesi, hele ki seçim kampanyası döneminde hakikaten ilgi çekici. Mahfi Eğilmez'in bir teorisi var. Diyor ki muhtemelen IMF'nin kapısını çalma hazırlığı yapıyor. Ne dersiniz? Yani Erdoğan'ın, bunca yıllık Erdoğan biliriz seçim kampanyası döneminde nasıl konuştuğunu. Bu kez para yok demesinin sebebi ne olabilir?
Gerçekten çok dar boğazdalar. Yani ciddi bir dar boğaz var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu arada yanlış hesaplar da yapıyorlar, onu söyleyeyim. 1 trilyon 400 milyardır dedi karşılığı. O rakam doğru değil. Öncelikle onu söylemek isterim. İkincisi, peki devletin bulamadığı parayı Murat Kurum nereden buluyor da İstanbul'da emeklilere bu kadar maaş dağıtacağım diyor? Ve Murat Kurum şunun hesabını bir yapsın. Bakın eline bir hesap makinesi alsın. Hesap makinesi aldığında 2500 lira her emekliye verirse İstanbul'da yaklaşık 3,5 milyon emekli var. Bunun aylık bedelini 8 milyar 750 milyon, yıllık da yaklaşık 105 milyar civarında para yaptığını bir görsün. Sonra da İstanbul'un bütçesi neymiş acaba? Sağındaki solundakine hani utanmasın, hani her şeyi soruyor ya nereye açıyoruz falan diye. Bunu da sorsun ya İstanbul'un bütçesi kaç paraydı acaba falan diye sorsun. Ben ona cevap vereyim. 213 milyardır İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi. Yani Büyükşehir bütçesinin yarısını, rakamını emeklilere maaş vereceğim diyor. Tayyip Erdoğan'ın veremeyeceği maaşı Murat Kurum ben vereceğim diyor. Bütün İstanbul'un da buna inanmasını bekliyor.
Emekliye yalan konuşuyorlar, herkese yalan konuşuyorlar. Seçim zamanı ya, yani böyle at ya, bir yalanı ortaya at, millet inansın diye bekliyorlar.
Evet. Özgür Bey, son olarak şunu da sormak isterim. Yani izleyicilerimizden bize en sık gelen eleştirilerden biridir herhalde. İşte Erdoğan'ı eleştiriyorsunuz, Murat Kurum'u yerden yere vuruyorsunuz, hiç CHP'ye bir şey söylemiyorsunuz diye. Halbuki öyle değil yani ama belli ki görülmüyor, böyle bir algı var ama.
Çok söyleniyor canım.
Dolayısıyla ben size tüm bunları konuştuktan sonra şunu da sormak istiyorum. Yani genel seçim sonuçları sonrası bir hayal kırıklığı var tabii seçmende de. Dolayısıyla daha hararetle bu soruları soruyorlar ve yanıt bulmak istiyorlar. Şu seçim kampanyası döneminize baktığınızda aday belirleme sürecinden işte bugün sahada yürüyen çalışmalara kadar. Şunu biraz eksik bıraktık, şurada hafif kaldık ya da şöyle yapmasak daha iyi olurdu, şuna biraz daha yüklenmemiz lazım dediğiniz bir şey var mı? İşte ne bileyim mesela Lütfü Savaş ismi çok biliyorsunuz tartışıldı, konuşuldu. Bu bir örnek. Bunun gibi baktığınızda siz bir CHP'nin genel başkan yardımcısı olarak ne söyleyebilirsiniz bu anlamda?
Hı hı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün iyi niyetimizde en iyi yapmaya çalıştık. Fakat en iyi yapmaya çalışırken bile eksik yaptığınız şeyler muhakkak olur. Siyaset beşer bir olgu, mekanik bir olgu değil. Sosyal bir olgu. Dolayısıyla bu sosyal olgunun içinde tercihler diye bir şey var. Bu tercihler kamuoyu tarafından zaman zaman eleştirilebilir ki bunu saygıyla dinlemek, ondan ders çıkartmak da son derece önemli. Biz böyle düşünüyoruz. Bizi eleştirilenleri iktidar gibi rakibimiz olarak görmüyoruz. Tam tersi eleştirinin bizi büyüten ve geliştiren bir şey olduğunu düşünüyoruz. Elbette ki doğru yürütmemiz gereken süreçler, daha doğru yürütmemiz gereken süreçler olmuştur. Hatay örneğini siz verdiniz. Daha doğru yönetilebilen bir süreç olabilirdi. Bunlarla ilgili de geri kalan tercih meseleleri çokça eleştirilmiştir. Kullandığımız yöntemler konusuna gelince biz aslında her yöntemi olabildiğince doğru bir şekilde anket yönteminde, ön seçim yönteminde, kamuoyu araştırması yönteminde, örgütlere sorma yönteminde elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Tartışmaların odaklandığı nokta şu: yaptığımız aday tercihleri. Bunlarla ilgili aslında daha çok doğruyu ne zaman göreceğiz? 1 Nisan'da göreceğiz. Yani biz bir tercihte bulunduk. Ağırlıklı olarak belediye başkanlarımızı değiştiren tercihler bunlar. Bunların ne kadarının doğru, ne kadarının yanlış olduğunu göreceğiz. Bu arada bütün tercihlerde bulunurken değişen adaylarımız var. Onlara şöyle bir saygısızlık yapmak istemem ben. Biz bütün adaylar son derece başarısız olduğu için değişmedi. Bazen değişiklik de gerekli olabilir siyaseten. Evet, 3 dönem, 4 dönem yapmış olabilir. Hepsi de değişmemiş olabilir bu arada 3 dönem, 4 dönem yapanların. Yani o da başka bir tartışma konusu olabilir ama belediye başkanlarımızın birçoğu da başarısız oldukları için değişmedi. Biz şu iddiadayız. Türkiye'de sosyal demokrat belediyecilik anlayışı Türkiye'nin en önemli belediyecilik anlayışı. Dolayısıyla bu noktadaki değişen arkadaşlarımıza da başarısızlara gittiler demek de doğru değil. Daha çok kadınlara yer açabilmek için, zaten özellikle İzmir gibi yerlerde, İstanbul'da daha çok gençlere yer açabilmek için mevcut belediye başkanlarımız da fedakarlık yaptılar. Onların birçoğu da partinin gösterdiği adaylara destek konusunda çaba sarf ediyor. Bunu görüyorum. Netice şudur. Çok büyük açık yürekle söyleyebilir miyim? Her şeyi doğru yapmak istersiniz ama her zaman her şeyi doğru yapmamış olabilirsiniz. Ben bütün bunların hepsini yurttaşlarımızın samimiyeti algılayarak 1 Nisan'da göreceğini düşünüyorum. Ama sıkışık bir zamanda bunları yaptığımızı siz de biliyorsunuz, kamuoyu da biliyor. Parti Kasım ayında bir kurultayla baş başa kaldı. Kurultay sonrasında ise çok dar zamanda bunu yaptık ve geçen seçime göre daha fazla aday gösterdik. 1100 civarında adayımız var. Geçen seçime göre daha fazla kadın aday gösterdik. Geçen seçime göre daha fazla genç aday gösterdik. Geçen seçime göre daha fazla ön seçim yaptık geçen yerel seçimi. Şimdi daha fazla sorusu cevabı şudur. 1 Nisan'da da daha fazla yeri yönetmek istiyoruz. Ve ama peşine şunu söyleyebilirim ki 1 Nisan'dan itibaren Türkiye'de yaklaşık 14 milyonu aşkın yerde kadın belediye başkanları olacak, CHP'li belediye başkanları. Bu da bizim tercihimizdir.
Evet, bunu görmek istiyoruz.
Mesela bunu kamuoyu 14, tekrar ediyorum, 14 milyon kişinin yaşadığı yeri kadın belediye başkanları yönetmiş olacak.
Gerçekten bunu görmek istiyoruz. Evet, tabii en büyük zorluğunuz, en büyük handikapınız Özgür Bey, bu ülkede bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünen milyonların ilk dönüp baktığı parti olmanız, ana muhalefet partisi olmanız. Dolayısıyla sizden beklenti çok daha fazla.
Evet.
Gelen eleştiriler, tepkiler de tabii bu yüzden daha fazla olabiliyor böyle süreçlerde. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, sağ olun.
Ben yayının ortasında şöyle bir şey tekrarlamak isterim zamanımız varsa.
Tabii, buyurun.
Bütün İstanbullu şu sorunun cevabını iyi verirsin. İstanbul'u kim yönetmeli sorusunun cevabını vererek İstanbul'da işte bulunsun. Ve vicdanımız, aklımız, bilincimiz, yurttaşlık sevgimiz ve İstanbul sevgimiz sandıkta birleşsin diyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim tekrar, sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz Özgür Bey.